Füruzan, Türk Edebiyatı'nın önemli kadın yazarlarından biridir. Onu biz Sevgi Soysal ve Adalet Ağaoğlu'yla birlikte anarız. Yani bir anlamda Türk kadın yazar, kadın edebiyatının kurucuları yahut bel kemiğini oluşturan yazarlar arasında yer alır. Çok çeşitli alanlarda eserler vermiştir ama daha çok öyküleriyle onu anıyoruz biz. Öykü yazmıştır, roman yazmıştır, deneme yazıları, çocuk kitapları vardır. Benim içinse önemi bu Parasız Yatılı öykü kitabındaki o sıradan insanların hayatlarını büyük bir incelikle, muhteşem bir gerçekçilikle anlatmasıdır. Zaman zaman dönüp dönüp okuduğum bir kitaptır. Artık yazdıklarında, eserlerinde Türk Edebiyatı'nın kalbinde yaşayacak.